Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Evet, bugün genel bir kahve bakımı yapacağız. Şöyle kartlarımızı alalım, kahvemizi alalım. Evet, kolektife zamansız zamana bir bakım arkadaşlarım. Ne zaman izlerseniz o zamana niyet alabilirsiniz. Kanalımızın içeriğinde burçlara özel kahve tarot bakımları ve zamansız zamana yapılan aklımdaki kişi açılımları mevcuttur. Kanal içeriğine girerek görebilirsiniz arkadaşlar. Evet, burada da herkes izleyebilir. Beğenen ve abone olan arkadaşlarımız niyetimize dahildir. Sizler de niyetimize dahil olmak için kanalımıza abone olmayı ve beğeni atmayı unutmayın arkadaşlar. Kanalımızın süper teşekkür butonu, bağış butonu aktif. Oradan yaptığınız desteklerde sokak hayvanlarına yaptığımız desteklerin içine ekleniyor. Hangi niyetle destek oluyorsanız niyetiniz gerçek olsun arkadaşlar. Haydi bakalım. Kolektife niyet alarak açtığımız kahvemizi şöyle bir açalım. Herkes izleyebilir. Kolektife bir bakım. Size uyanı alın, uymayanı evrene gönderin. Kişisel danışmanlık almak isterseniz de videonun altında açıklamalarda bulunan linkten bize ulaşabilirsiniz. Instagram Duru_Fal kanalından da bize ulaşabilirsiniz. Genel durumuna baktığımda şu an için arkadaşım şöyle sanki üzerinde bir ağırlık ve bütün yolların kapanmış gibi hissediyorsun. Sanki bütün yollar kapanmış. Gitmek istediğin bütün yollar kapanmış gibi duruyor. Ama bakar mısın, öyle bir yol açılacak ki, öyle bir yol açılıyor ki, bak hepsinin kapandığı bir yerde öyle güzel bir yol açılacak ki, mucize gibi, köklü bir yol, güzel bir yol ya da temiz bir başlangıç diyebilirim İnşallah yakın vadede. Evet, yüreğinde bir yorgunluğun var arkadaşım. Son bir vaden kalmış, bir gün, bir saat, belki bir hafta. Zamansız zamana bir bakım biliyorsunuz. Ne zaman izliyorsanız o zamana niyet alın. Bir koşturmacı içine gireceksin arkadaşım. Bir telaş, bir kalabalık içerisine gireceksin. Güzel bir haberin gelecek. Gelecek olan haberle birlikte bir koşturmaca içerisine giriyorsun ve zaten atın kafası çıkmış. Bir at kafası. Böyle dileğinle, muradınla alakalı inşallah bir göz aydınlığı yaşayacaksın arkadaşım.
Günlerin çok telaşlı geçiyor olabilir. Bulunduğun iş yerinde, ortamda biraz kalabalık ortamlarda olabilirsin. Çok fazla etrafında insan var ya da çok insanlarla uğraştığın bir iş yapıyorsun. Bu yüzden biraz zihnin dağınık. Bir konuya odaklanmak istiyorsun, başka bir konu çıkıyor. O konuya odaklanmak istiyorsun, başka bir konu çıkıyor. Yani tam anlamıyla bir sorunu halletmeden başka bir sorunun içine girdiğin bir durumdan geçiyorsun arkadaşım ama yakın zamanda inşallah bu problem diye adlandırdığın konulardan da kurtulacaksın. Uzun böyle sakalı olan, yani uzun sakalı, çok uzun değil de keçi sakalı gibi diyeyim. Yüz suratı sivri bir kişi, bir erkek. Böyle ağzını açmış sana bir şeyler anlatıyor. Anlatmaya çalışıyor. Denizli'nin D'si, Giresun'un G'si olabilir isminde, soy isminde. Sana bir şeyleri anlatmaya çalışacak. Sen biraz böyle gözünü kapatmışsın. Küs, kırgın ya da iletişimsiz olabilirsiniz. Çünkü sen pek duymak istemiyorsun gibi. Ancak bu kişinin sana anlatacakları ikna çabası açıkçası yerini bulacak. Çünkü üzerine de bir ağacı vermiş. Güzel de bir başlangıç yapacaksın arkadaşım bu kişinin konuşmasıyla. Kabul edeceksin gibi gözüküyor. Üç rakamı bir kutunun yanında bir sır ortaya çıkacak arkadaşım. 3 vade içinde. 3 gün 3 saat, üçlü bir zaman dilimi içerisinde olabilir. Bir sır ortaya çıkacak. Bu sırrın ortaya çıkması da iki kişiyle alakalı ve dur herkesi böyle bir şaşırtacak gibi gözüküyor. Bir şaşıracaksınız, bir kafa karışıklığı yaşayacaksınız ama seninle alakalı değil. Çünkü sen de böyle bir gözlerini açmışsın, bakıyorsun. Duyacağın o durum ya da sır seni de birazcık şaşırtacak gibi gözüküyor. Yüreğine ay doğuyor arkadaşım. Hanene ay doğuyor inşallah. Sıkıntını atacaksın ama bu hanene ay doğma durumu da bir kişiyle konuştuktan sonra olacak. Yani bir kişiyle konuşman var, bu konuşmadan sonra yüreğin rahatlayacak gibi gözüküyor. Peki hadi bakalım. Niyetlenelim bakalım tabağınız bize ne verecek arkadaşlar. Şöyle bir akıtalım. Tabağınız aktıkça bize şekiller veriyor arkadaşlar. Akıtalım bakalım. Nasip bir de bir döneme giriyorsun arkadaşım. Evet.
Seni çepeçevre kuşatmış bir sıkıntı var. Çevrende böyle bak. Çevreni kuşatmış. Böyle üzerine üzerine eğilmiş. Yılan gibi çıkmış. Bir sıkıntı var ama bu sıkıntıyla alakalı bir erkek çıkmış böyle tam meydanda. Elinde tuttuğu bir kapı var. Bir kapıyı tutuyor bu erkek. 7 vade içinde. Güzel bir kapı açılacak arkadaşım. Üzerindeki sıkıntıyı zaten sıyırıp atacaksın bu kişinin desteğiyle. Açılacak olan kapıyla üzerindeki sıkıntıdan kurtulacaksın. 7 rakamını vermiş. 7'li bir zaman dilimi içerisinde arkadaşım. İnşallah böyle bir göz aydınlığı yaşayacaksın. İçinde hissettiğin o sıkıntılı durumdan 7'li bir zaman dilimi içinde kurtuluyorsun. Şurada bir şey gördüm, net anlayamadım. Dileğin gerçekleşiyor bu arada arkadaşım. Ama biraz yavaş yavaş. Bir de kelebek çıkmış şurada. Bir olaya mutlu olacaksın. An meselesi ama. Çok yakında duruyor. An meselesi. Her an olabilir bu. Bir kişiyle alakalı. Böyle arka arkaya dönmüşsünüz. Ama şurada bir kucak kucağa bir sarılma var. Bir kucaklaşma durumu var. Mutluluk bu kişiden gelecek arkadaşım. Küs olduğun bir kişiyle konuşarak ya da iletişim kurarak üzerindeki sıkıntıyı atacaksın, mutlu olacaksın. Kendine geleceksin inşallah. Bir güvercinin çıkmış ama gelecek olan haber böyle senin düşündüğün kişiyle alakalı olabilir. Çünkü kalp var ama dolaylı yoldan gelecek. Yani onun yanında bir arkadaşı vardır. İşte arkadaşının ne yaptığını öğrenirsin. Dolayısıyla onun ne yaptığını öğrenirsin. Böyle bir şey sanki. Dolaylı yoldan bir şeyleri çözeceksin. Zaten karşı karşıya gelişiniz olacak. Bu karşı karşıya gelip sarılma olduğunda, kavuşma, barışma olduğunda bir de hesaplaşma olacak. Biraz senin elinde kılıç var. Biraz ön yargılısın. Ön yargılarını dindirmelisin arkadaşım. Ön yargılı gözüküyorsun. Evet arkadaşlar, bu arada kişisel bakımlarda kahve bakımı yok arkadaşlarım. Soruyorsunuz. Kahve bakımını kişisel bakımlarda yapmıyorum. Sadece tarot, katina, su bakımları var. Birisi eliyle şöyle yapmış, sana yol gösteriyor. İsminde soy isminde A harfi var bu kişinin. Bir konuda kafan karışık, netleşemediğin bir konuda, ikilemde kaldığın bir konuda bir kişi seni aydınlatacak arkadaşım.
Senin üzerindeki sıkıntı gidiyor bak. Bir kapı açılıyor sana. Ama şurada arkanda senin için üzülen birisi var. Uzağında kalmış bir kişi. İletişimsiz olmuş olabilirsiniz. Ö ya da Ü harfi olabilir isminde, soy isminde. Bu kişi biraz üzgün sana ulaşamamaktan dolayı ya da aradaki engelden dolayı. Sen kendi hayatında kendine göre bir takım çabalar içerisine girmiş olabilirsin ama arkanda kalan kişi yaşadığınız ayrılığa istinaden üzülüyor olabilir ya da size ulaşamamaktan kaynaklı üzülüyor olabilir ama sizinle alakalı şöyle bakıp bakıp derinlerden takip edip edip ya da geçmişi düşünüp düşünüp gerçekten üzülüyor. Yani bayağı da bir boynu bükük olarak çıkmış. Evet, birazdan harf ve zaman soracağız arkadaşlar. Öncelikle klasik tarot ile bir bakalım. Haydi bakalım. İş hayatınızla alakalı klasik tarot ne verecek bir bakalım. Aşk hayatınızla alakalı ne verecek? İşle alakalı baktığımda bir sır ama güzel bir sır, güzel bir haber. Beklediğin yer bir iş yeri olabilir. İş yeriyle alakalı bir haber bekliyor olabilirsin. Fincanında da bir sır çıkmıştı. Çıkacak olan ya da çıkmış olan sır seni biraz şaşırtabilir ama bu sır senin maddi kapının açılmasıyla alakalı olacak diyor. Maddiyatla alakalı bir kapın açılacak. Kutlama yapacaksın arkadaşım. Gerçekten o aldığın haberin tadını çıkartacaksın. Gerçekten çok güzel bir kutlama yapacaksın olarak gözüküyor. Birileriyle işbirliği içerisinde çalışıyor olabilirsin. Kaliteli bir ekipte çalışmış olabilirsin. Çalışmış çıkmış olabilirsin. Başlangıçtır bu. Ya da çalışıyorsun, ilerlemek, yükselmek istiyorsun. Yükselme olabilir bu. Birileriyle işbirliği içerisinde çalıştığın bir ortamda birlikten, beraberlikten yükseliş gelecek. Birazcık sıkıştığın bir enerjidesin şu an haber beklediğin için ya da işle alakalı haber beklediğin için. Ancak merak etme diyor, bakın kupa onlusu ve güneş. Sen aydınlanma yaşayacaksın iş hayatınla alakalı. Aydınlığa çıkacaksın. Ve bu aydınlık durumun kutlaması da hane içinde yaşanacak arkadaşım. Hane içerisinde bu durumun mutluluğu yaşanacak olarak gözüküyor. Peki aşk hayatınızla alakalı ne verecek bakalım?
Evet, bir kutlama diyor. Bir kutlama yaşanacak. Ancak siz birazcık böyle kendinizi iş hayatınıza vermiş, birazcık işe odaklanmış olabilirsiniz. Kaçtığınız bir enerjidesiniz arkadaşlar. Geri durmaya çalıştığınız bir döngüden geçiyorsunuz. İletişimsizliği sürdürmek istiyor olabilirsiniz. Çünkü bu yönde birazcık kararlısınız diyor. Birazcık can sıkıntısı da yaşıyor olabilirsiniz. Biraz böyle canınızın bir şey istemediği, etrafınızdaki insanlarla iletişimsiz olduğunuz bir dönemden geçiyorsunuz. Ama bu durumu kararlılıkla da devam ettirme isteğiniz var. Lakin burada diyor ki olacak bir iletişim senin bu karardan dönmeni sağlayacak. Yani burada bir gönül alacak kişi var. Çünkü aşıklar kartını verdi. Yani sizin için adım atacağını, eylemde bulunacağını ve bu eylemin de zaten sizinle iletişim kurduktan sonra başarılı olacağını gösteriyor arkadaşlar. Peki Pia kartımın mesajı ne olacak sizin için bakalım. Pia kartıma baktığımda arkadaşlar arkandan iş çeviren insanlar var diyor. Bunlara birazcık dikkat et. Zeki insanlar, çok belli etmeyen insanlar ama birazcık dikkat et, kurnazlıkları var diyor. İlişkiyle alakalı bir argo sözler ya da psikolojik şiddet uygulayan bir karakter ya da seni birazcık zora sokmuş, zorlayan bir karakter olabilir. Bu kişiyle alakalı sıkıntılar yaşamışsın. Ancak bu öfke kontrolü olmayan karakter seni biraz zora sokmuş diyor. Birazcık da etraftaki insanlar ne der kaygısıyla yaşıyorsun. Çok güzel kartlar gelmiş. Hangisini önce alacağım bilemedim. İnsanlar ne der? Hani biz bunu yaşadık ama bu kötü ayrılığı başlarsak insanlar ne der kaygısını da yoğun taşıyorsun. Öncelikle etraftakiler ne derse desin böyle bir düşünceye girme diyor. Evet, tevafuk, kadersel bir ilişki yaşıyorsun. Kadersel bağının olduğu bir ilişki yaşıyorsun arkadaşım. Sezgilerine güven, aslında sağlam bir ilişki olduğunu gösteriyor. Ruh eşi bağlantısı olabilir aranızda ve gerçek bir aşk dedi. Karşı tarafın kalbindeki, gönlündeki gerçek bir aşk arkadaşım. Düşündüğün kişi de seni çok düşünüyor. Düşündüğün kişi de seni çok seviyor diyor. Ve burada sadakatle birbirinize bağlılık çalıştıracağınızı gösteriyor. Ve burada yüzük kartı ciddi bir adım atabilir. Sağlam bir adım atabilir. Doğru bir adım atabilir ve bu durum seni çok mutlu edecek. Ama sonuçta çözüm senin elinde arkadaşım. Çünkü bu kişi muhtemel olarak kalbindeki aşkla bir teklifle gelecek. Teklifin cevabı sende, dolayısıyla çözüm de senin elinde olacak diyor burada. Peki duygular kartına bakalım bize ne verecek? Aklındaki kişinin sana karşı duyguları nelermiş bir bakalım.
Yanlış yaptım diyor arkadaşlar. Yanlış yaptığının farkında ve bunun pişmanlığını içinde taşıyan bir karakter. Bundan kaynaklı ve söylediği yalanlar da var. Bundan kaynaklı da belki de söylediği yalanlardan kaynaklı yanlış yaptığını düşünüyor ve bundan kaynaklı bir karamsarlık hali içerisinde. Adım atma isteği, düşüncesi var ama sonucun ne olacağına dair de endişesi var diyor. Yalnız kalma ihtiyacı ile birazcık geri çekilmiş ancak burada çözüm aradığı bir enerji içinde. Çözüm ne için? Tekrar barış için, tekrar başlangıç için. Çünkü bu kişinin arkadaşlar size karşı tutkuyla çalıştırdığı bir bağımlılık var. Bağımlılık enerjisi var diyor. Yani aşk kartını veriyor. Ve diyor ki sizinle yaşadığı huzuru, mutluluğu tekrar istediği bir enerji içerisinde. Ve zaten bununla tekrar bir adım atacak, dönüş yapacak olarak veriyor. Hadi bakalım, çok da güzel verdi. Şimdi ne yapıyoruz arkadaşlarım? Harf alacağız ve zaman alacağız. Öncelikle aldığımız harfler sizde ya da aklınızdaki kişinin isminde ya da soy isminde olabilir. Eğer öyleyse enerjiyle %100 uyumlanmışsınız demektir. Ve sonrasında zaman alacağız. Öyle değilse, enerjiyle %100 uyumlanmadıysanız, harfler yoksa size uyanı alın videodan arkadaşlarım. Uymayanı evrene gönderin. Evet. Haydi bakalım. Öncelikle alma verme dengesinde kalabilmek adına emeğimize karşılık beğeni atan arkadaşlarımızın niyetine soralım. İlk harfimiz nedir? Edirne'nin E'si, Zehra'nın Z'si, Fırat'ın F'si ve Hatay'ın H'sini vermiş arkadaşlar. Peki ikinci harfimizi alalım. Ceyhan'ın C'si, Pırasa'nın P'si, şurada Hatay'ın H'si, H'yi söylemiştim çok pardon, Lüleburgaz'ın L'si <clears throat> ve İzmir'in İ'si. Peki üçüncü harfimiz nedir?
I, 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 Iğdır'ın I'sı. Trabzon'un T'si. Sivas'ın S'si. Arkadaşlar şurada Adana'nın A'sı. Bir de Ş çıkmış. Ş. Şanlıurfa'nın Ş'si. <coughs> Bakıyorum farklı bir harf var mı diye. Bir de şu köşede Denizli'nin D'si var. Denizli'nin D'si. Evet, şimdi zaman soruyoruz. Hadi bakalım. Beğeni atan arkadaşlarımızın niyetine arkadaşlar. Alma verme dengesini koruyalım lütfen. Beğeni atanların niyetine soruyorum. Aklındaki kişiyle iletişim ne zaman olacak? Bize zaman versin diyelim. Şöyle yan basalım. Farklı bir harf görürsem söylerim. Bize zaman versin dedik. Manisa'nın M'si çıktı. Zaman Yozgat'ın Y'si. Zaman sayı görmek istiyorum. İletişim ne zaman olacak? Çok da güzel bir kuş çıkmış. Kocaman böyle. M harfinin hemen tepesinde. Bir deniz atı, bir de çok güzel bir kuş şurada. Bir deniz atı var, bir de kuş var. Zaman görmeye çalışıyorum ve iki yerde iki rakamını vermiş. İki yerde de hem aşağıda hem yukarıda. 2 gün, 2 saat, ikili bir zaman dilimi içerisinde aklındaki kişiyle iletişim olacak olarak gözüküyor arkadaşım. Evet, kolektifin en yüksek hayrına olsun. Beğenenlere şifa olsun. Size uyanı alın, uymayanı evrene gönderin. Tekrar görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşçakalın.